Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü ile Erdemli İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından hazırlanan Kum Zambağı Projesi kapsamında Erdemli Talat Göktepe Milli Parkı sahilinde dünya genelinde koruma altında bulunan bitkinin ekimi yapıldı. Tohum ekim etkinliğine Erdemli Kaymakamı Avni Kula, Erdemli Belediye Başkanı Mükerrem Tollu, Erdemli İlçe Milli Eğitim Müdürü Yusuf Açıkgörük, Doğa Koruma ve Milli Parklar Erdemli Şefi Mevlüt Çetin ve yüz öğrenci katıldı. Erdemli protokolü ile birlikte öğrenciler sahilde kum zambağı tohumlarını kumlara ekerek kum zambaklarının çoğalması için katkıda bulundu.
Burada öğrencilerimizle birlikte bin adet kum zambağını diktik. Kum zambağı söylediğim gibi Nergizgiller familyasına aittir. E, nesli tehlikededir. Kum zambağını koparmanın cezası altmış bin liradır. Bu gibi tabiat parklarında ise ceza iki katına çıkmakta ve yüz yirmi bin lira cezası vardır kum zambağını koparmanın.
Erdemli Belediye Başkanı Mükerrem Tollu, her yerde olmayan kum zambaklarının çoğalması için öğrencilerle birlikte etkinliğe katıldıklarını belirterek Türkiye'de bir ilk olan Deniz ve Orman Okulu'nun birçok başarılı etkinliği gerçekleştirdiğini, birçok konuda da farkındalık oluşturduğunu söyledi.
Milli Eğitim Müdürlüğümüzün ve çok değerli hocalarımızın eşliğinde yine burada Türkiye'de bir ilki gerçekleştiriyorlar. İlk defa ülkemizde Deniz ve Orman Okulu'nu burada oluşturdular. Erdemli'nin en güzel köşesinde bir okulun olması da Erdemli'mizin doğaya, denize, çevreye ve Milli Eğitimimizin doğaya, denize, çevreye verdiği önemin bir göstergesi olsa gerek diye düşünüyorum.
Konuşmaların ardından protokol üyeleri ve öğrenciler kum zambağı tohumlarını ekti.